2023 ila 2023 sezonunun başında PSG'den kiralık olarak transfer edilen ve sonraki sezonda bonservisiyle Galatasaray'a transfer olan Icardi'nin geleceğinin nasıl olacağı büyük merak konusu olurken oyuncu için yeni bir transfer gelişmesi yaşandı. Sakatlıktan geri döndü. Geçen sezon UEFA Avrupa Ligi'nde Tottenham maçında çapraz bağlarda kısmi yırtık sakatlığı yaşayan Icardi, bu sezon sahalara geri döndü. Sakatlığı süresince 39 maç kaçıran Icardi şu ana kadar çıktığı 9 maçta 5 kere ağları havalandırdı. Suudi Arabistan'dan Kanca, Galatasaray ile sözleşmesi bu sezon sonunda sona erecek olan Icardi için İtalya'dan önemli bir iddia ortaya atıldı. Tuttomercatoweb'ın Marco Conterio'nun haberine göre Suudi Arabistan ekiplerinden NEOM, Icardi için teklif yapmaya hazırlanıyor. Icardi'ye yıllık net 20 milyon eurodan 2 yıllık bir sözleşme teklif edildi. Icardi'nin Ocak ayında Neom'a transfer olabileceği haberde belirtilenlerden. Barış Alper Yılmaz'ı da İSTEMİŞLERDİ, NEOM, yaz transfer döneminde Galatasaray'dan Barış Alper Yılmaz'ı da transfer etmek için girişimde bulunmuştu. Galatasaray ile 3 kere Süper Lig şampiyonluğu sevinci yaşayan Icardi, sarı kırmızılı forma ile 96 maça çıktı ve 66 gol atıp 22 kere de asist yaptı.